Hocam e, minik bir seyircimiz soruyorlar. Mehmet ism, isminde. on yaşındayım. Namaz surelerini tam bilmiyorum. Fatiha, Kevser ve İhlas surelerini biliyorum. Bunlarla namaz kılsam olur mu demişler hocam.
Bunlarla namaz kılsan olur Ahmet. Ahmet mi Mehmet?
Mehmet hocam.
Mehmet. Ee, bunlarla namaz kılsan olur, tamam güzel ama on yaşındaki bir çocuk diğer namaz surelerini de kolayca ezberleyebilir.
Evet.
Onun için diğerlerini de ezberlesin, daha çok bilsin, daha çok okusun. Ama onlar ezberleyinceye kadar e, mesela her namazın rekatın birinde Fatiha ve Kevser, birinde Fatiha ve İhlas. Kevser inne atayna, İhlas kul huvallahu ahad. Yani soruyu soran bu işi biliyor.
Evet.
E, ama belki bizi dinleyen başka çocuklar vardır, onlar bilmiyordur diye o işi.
Evet.
Bunlarla namazı kılabilir. Tabi bunun yanında bir de işte Ettehiyyatü, onu da okuması lazım.
Evet.
E, tabi Allahümme salli, Allahümme barik bilirse o daha da çok daha iyi olur. Yani bir namazı farzı, vacibi ve sünnetine riayet ederek kılabilmesi için e, bilinmesi gereken sure, dua, e bunları öğrenmek Müslümanın görevidir.
Eyvallah.
Ve bunları geciktirmemek lazım. Daha küçük yaştan, çocuk yaştan bunları öğrenmek lazım.
Hocam bu konuyu biraz açabilir miyiz? Dini eğitime nerede başlamalıyız ve nasıl bir yöntem takip etmeliyiz?
Şimdi bu dini eğitime nereden başlama konusu biraz pedagoji şey, pedagojik bir mesele. Ee, ama şu anlaşılıyor ki şimdi daha küçük yaşlardan itibaren başlanıyor. Ben Kur'an-ı Kerim okumasını beş yaşından önce öğrendim.
Eyvallah.
Onu iyi biliyorum. Çünkü beş yaşındayken dedem öldü. Ve dedem öğretmişti bana Kur'an-ı Kerim okumasını.
Maşallah.
Ve ilkokula gittiğim zaman Kur'an-ı Kerim okumasını biliyordum. Ve Levenzelna'yı ezberden biliyordum. Çünkü babam da camiye gider, orada imamdan sonra okurdum onu. Oradan onu biliyorum.
Maşallah.
Yani o yaşlarda öğrenilebiliyor demek ki. Şu yoktur. Yani şu yaşta, şu çağda e, şeye başlayın, eğitim vermeye yoktur ama güzel ahlak bir eğitimse o daha bebeklikten itibaren başlayacaktır. O çocuğa güzel örnek olarak.
Eyvallah.
Sonra Peygamber Efendimizin tavsiyesi, yedi yaşına geldiği zaman namaz kılmalarını emredin diyor.
Eyvallah.
Bu, bu da bir eğitimdir. on yaşına geldikleri zaman zorlayın, kıldırın. Yani bu şekilde tavsiyeler var ama efendim ne zaman okumayı öğrenmesi lazım? İşte şu yaşta başlaması lazım. O biraz bizim aşıyor sanki. O çocuğun durumuna göre değişebilir. Pedagojik olarak e, o nasıl değerlendirilir? O, o onların işi bu.
Eyvallah hocam. Teşekkür ederiz.
Hocam bir izleyicimiz demişler ki insülin ilacın domuzdan yapıldığı bilgisi var. Bu malum hocam, insülin e, şeker kanda dengelemek için kullanılan ilaç. Bunun için ne dersiniz demişler hocam.
Şimdi e, şunu söyleyeyim. Herhangi bir ilaç, haram bir madde varsa içinde, o haram madde getirilip de ilaç olarak senin damarına zerk edilmiyor.
Evet.
Yani insülin olarak ne domuzun kanı, ne salyası, ne idrarı, affedersiniz, hastanın vücuduna zerk edilmiyor.
Evet. Evet.
O mesela bazı ilaçların içerisinde alkol var.
Evet.
Mesela bir alkol, ister etil alkol olsun, ister başka bir şey olsun, getirilip de doldurulmuyor şişeye ve biz onu alıp da öylece içmiyoruz veya onu damarımızda zerk etmiyoruz. Yani ilacın içerisinde o maddeden de konuluyor. Tabii o madde konulurken doğrudan doğruya o domuzun parçası veya efendim şarabın şey miktarı alıp onun içine konulmuyor. Bir sürü işlemden geçiyor.
Evet.
Şimdi biz dün mü, önceki gün mü bir konuş şeyde, bu da şeyimizin birinde, galiba geçen haftaydı, programın birinde domuz derisinden dikilen elbise giyilir mi diye bir soru gelmişti.
Evet.
Ona cevaplarken dedi ki, fak ulema domuzun hiçbir parçasının kullanılamayacağını zaruret yoksa söylemişlerdi. Hiçbir parçası. Ne derisi, ne kemiği, ne kılı, ne eti, ne yağı, ne budu. Hiçbir şey. Ha, öyle de, bunu anlatmıştık.
Evet.
Şimdi buna, bu, bu, bu durumda bir kimsenin domuzun yağıyla veya ne bileyim kanıyla veya bir başka şeyiyle yararlanamaz. Ha, normal şartlar bu. Ancak ne zaman yararlanabilir? Ölmemek için başka gıdalanacak bir şey yoksa ölmeyecek kadar yiyebilir etinden.
Eyvallah.
O da zarurete binaendir. Ve ölmeyecek kadar yer. Haddi aşmaz. Şimdi ilaçlara gelelim. İlaçların içerisinde dinimizin haram kıldığı maddeler varsa bakarız. İlaç niye var? Tedavi için var. İnsan niye ilaç alır? Hasta olduğu için.
Evet.
O ilacı kullanır. Bakarız. Eğer aynı işi yapan, içerisinde o maddelerin bulunmadığı alternatif bir ilaç varsa onu alırız, onu tercih ederiz. Bir.
Evet.
İki. Onun alternatifi bir ilaç vardı, alternatifi. Türkiye'de yok. Amerika'da var. Avustralya'da var. Ha. Biz onu getir, bulmak, getirmek zorunda değiliz. Üçüncüsü, iki tane ilaç var elimizde. Birinin içerisinde domuzdan neyse bir katkı var, işte burada şey yapıldığı gibi. Birinde yok. Ama içerisinde o katkı olmayan ilacın fiyatı benim gücümün çok üstünde.
Yani ben diyelim ki onun diğeri yüz liraysa öteki on bin lira, yüz bin lira. Eğer böyle ise, yani alternatifi yoksa bir, alternatifi var ama ulaşılamıyorsa iki, alternatifi var ama çok pahalı, insanın gücü haricinde ise o zaman içerisinde o domuz karışımı olan insülin iğnesini vurdurabilir.
Eyvallah.
Ama aynı ilaçtan var alternatifi ve rahatlıkla ona da ulaşabiliyor. E, fiyatta da çok fark yok. O zaman elbette e, o domuz katkısı olmayan tercih edilmelidir.
Eyvallah hocam. Teşekkür ederiz. Hocam Tekirdağ'dan Neşe Hanım sormuşlar. Çok nazar oluyorum, ne yapmalıyım demişler.
E, şimdi <laughs> onu bilemem. Yalnız e, böyle nazardan korunmak için yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın torunlarına okuduğu bir dua var. Yani diyor ki ben bu şeytandan ve zehirli hayvanlardan ve bir de kem gözlerden Allah'a sığınırım.
Eyvallah.
Yani bunun Arapçası var ama ben Türkçesini söylüyorum ki anlaşılır, öğrenilebilsin diye.
Evet.
Yani Allahümme bi kelimati tamme şeklinde başlıyor. Yani tam kelimelerine Allah'a sığınırım sonunda. Bu dua yapabilir. Ayetül Kürsi, Felak Nas okuyabilir. Onun dışında eğer belirli özellikleri sebebiyle nazara uğruyorsa ulu orta o özelliklerini kullanmaz.
Eyvallah hocam. Teşekkürler. Hocam izleyicimiz demişler ki katılım endeksine uygun hisse senedi almak caiz midir?
Şimdi bu katılım endeksi daha çok katılım bankalarının yaptığı bir işlem.
Evet.
Ve bunlar ne yapıyorlar? Ee, bazı alanlarda şirketler var faaliyet gösteren. Mesela B İ S bunlardan birisi.
Evet.
Yani o bireysel emeklilik, B E S, B İ S değil B E S.
Bes.
Emeklilik sistemi bunlardan birisi. Ne yapıyor? Mudiler, yani iştirakçılar e, o bankalar vasıtasıyla bu şirketler, bu endeks şirketlerinden pay satın alıyorlar. Ve oradan işte kar ediyorlar veya zarar ediyorlar. Neyse borsadaki duruma göre. Yani bu yapılan işlem, yani bu o endeks olarak alınan şeyler dinimizin gayrimeşru gördüğü şeyler değilse, işte uyuşturucu ticareti değilse, içki ticareti değilse, kumar değilse, bilmem şu değilse, bu değilse, helal ve mübah yollarla faaliyet icra ediyorsa ki bu katılım şey bankalar ona riayet ettiklerini düşünüyoruz, öyle biliyoruz. E bunlarla alım satım yapmak caizdir.
Eyvallah. Teşekkür ederiz hocam.
Muhterem hocam, izleyicimiz demişler ki çocuğumuz için aldığımız ama tapusunu kendisine vermediğimiz bir evimiz var. Kira gelirini ben kullanıyorum. Acaba bunun zekatını ev bedeli üzerinden mi yoksa kira geliri üzerinden mi vermeliyim demişler.
Şimdi bir defa çok tekrarladık. Ticaret için olmayan taşınmaz malların değerinden zekat gerekmiyor.
Eyvallah.
Yani şimdi burada bu ev, bu evin kendi değerinden üzerinden zekat gerekmiyor. İster kendisi için almış olsun kişi onu, ister çocuğu için almış olsun fark etmez. Bu bir. Peki gelirinden zekat verir mi? Eğer şimdi bu çocuğun malı olarak artık onun için almış ya, ona hibe etmiş demektir. O çocuğun malıdır o.
Evet.
Ve onun geliri de o çocuğa aittir. Ve çocuk ergen oluncaya kadar Hanefi mezhebine göre malından şey gerekmez, zekat gerekmez. Ha, peki bu kira gelirini adam kendi alıyor baba.
Evet.
Aslında alıyorsa bunu o çocuğa borçlanıyor demektir. Borçlanıyor demektir. O borcudur, ona da zekat gerek.
Eyvallah hocam. Teşekkürler. Hocam izleyicimiz demişler ki nisabı aşan altınım var. Bunun yanında düğünde takılan altın borçlarım var. Borçlarımı çıkınca kalan altın nisaba ulaşmıyor. Bu durumda zekat vermeli miyim?
Şimdi bu altın borçları meselesi farklı bir olay. Yani doğrusu ben onu e, İstanbul'da öğrendim ve öğreneli de birkaç sene ancak oldu herhalde. Yani mesela bizim memlekette böyle bir şey olmaz. Yani bir yere düğüne davetliysen akrabalar genelde hediye götürür ve eş dost hediye götürür. E, ve bu hediyeyi götürürken de ben buna bu hediyeyi verdim, o da aynısını bana verecek diye bir şey beklemez de böyle bir şart da böyle bir örfte yok. Ha, ama insanlar düşünebilir. Yani o bize getirmişti, biz götürmezsek ayıp olur.
Evet.
Bunu diyebilir ama daha önce hediye getiren kişi sonra kendisine hediye, hediye gelmedi diye o karşıdaki kişiyi muhafaza etmez, kınamaz. Ondan hak talebinde bulunmaz. Odur. Ama bazı yerlerde böyle oluyormuş.
Evet hocam.
Yani diyelim ki ben çocuğumu evlendiriyorum. Sen ne yapıyorsun? Hediye getiriyorsun. Ne getirdin? Ee, yarımlık. <laughs> Çeyrek artık. Öyle genelde altın getiriliyor ya.
Evet hocam.
Getirdi. O zaman ben de sen çocuğumu evlendirdiğim zaman onu götürmek zorundaymışım gibi. Yani bir borç olarak algılıyor bunu kişiler. Ama bu borcu ne zaman ödeyecek?
Şimdi sen bu sene bana getirdin ama senin çocuk beş sene sonra el, şey, evlenecek. Benim dört sene vereceğim bir şey yok sana. Eğer böyle ise, yani o borçlandığı kişiler bir sene içerisinde borçlar ödenmeyecekse o takdirde eldeki altınların üzerine eklemesi lazım. Yani bu havaici asliye dediğimiz şey, yani o hep bahsediyoruz ya burada beslenme, giyinme, barınma, tedavi, eğitim, ulaşım ya, ve, ve borç da aynı şekilde havaici asliye giriyor borç.
Evet. Evet.
Hani asli ihtiyaçlara giriyor.
Evet.
Ve bunlar da bu saydıklarım da önümüzdeki bir sene içerisinde kendisine lazım olan şeyler oluyor. Mesela iki sene sonraki yiyeceğini bugünden hesaplamaz. Veya bir buçuk sene sonraki giyeceğini bugünden hesaplamaz. Bu önümüzdeki bir sene içerisinde bu ihtiyaçlarını ki ödeyeceği borç da ona göre olmalı. Bunu düşebilir. Çünkü onu borç olarak onlar, örfleri onu gerektiriyor.
Evet.
Ama daha sonra ödeyecekleri e, ne düşemez, onun eklenmesi lazım şeye, elindeki mevcut altına.
Eyvallah hocam. Teşekkür ederiz.
Tabii bu yeni bir şey oldu, e, bilgi.
Evet.
Yani bu tip şeyler kitapta yok. Evet.
Evet.